Bildiğin her şeyin bir illüzyon olduğunu öğrenseydin ne yapardın? Gerçek sandığın her şeyin aslında bir simülasyon olduğunu, algılarının sana oyun oynadığını, dünyanın gördüğün gibi olmadığını. Yoksa böyle şeyler sadece bilim kurgu filmlerinde mi olur diyorsun? Peki o zaman şöyle sorayım. Sabah alarmın çaldığında gerçekten uyanıyor musun? Yoksa sadece uyanıyormuş gibi mi yapıyorsun? Gün içinde gerçekten yaşıyor musun? Yoksa algoritmaların sunduğu gerçekliği mi tüketiyorsun? Bu sorular Platon'dan Baudrillard'a, kuantum fizikçilerinden yapay zeka uzmanlarına kadar pek çok insanın zihnini kurcaladı. Çünkü gerçekliği sorgulamak, özgürlüğü sorgulamaktır. Ama bir de şu soru var. Gerçeklik sadece büyük felsefi sorunların içinde mi gizli? Yoksa en küçük anlarda hakikatin izini sürebilir miyiz? Platon'a göre hepimiz doğduğumuz andan itibaren bir mağaranın içindeyiz. Zincirlenmişiz. Önümüzde bir duvar var ve biz sadece o duvara yansıyan gölgeleri görüyoruz. Gölgeler değişiyor, şekiller beliriyor. Biz ise sanıyoruz. Sanıyoruz ki dünya bundan ibaret. Çünkü başka bir şey bilmiyoruz. Sonra içimizden biri zincirlerini kırıp mağaranın dışına çıkıyor. Hakikati görüyor. Güneşin varlığını fark ediyor ve anlıyor ki mağaradaki gölgeler gerçeğin yansımasından başka bir şey değil. Ama bu farkındalık kolay değil. Çünkü gözleri kamaşıyor. Bütün gerçekliği alt üst oluyor. Bildiği her şeyin yanlış olduğunu kabullenmek zorunda kalıyor. Peki sonra ne yapıyor? Mağaraya geri dönüyor ve diğerlerine gerçek bu değil, ben hakikati gördüm diyor. Ama mağaradakiler ona inanmıyor. Çünkü alıştıkları dünyayı terk etmek istemiyorlar. Hatta ona kızıyorlar. Çünkü bazen gerçek yerine bildiklerimizle yaşamayı seçeriz. Bu sadece bir metafor değil. Tarih boyunca yaşandı. Galileo dünyanın güneşin etrafında döndüğünü söylediğinde ona deli dediler. Darwin büyük ihtimalle maymunlarla akrabayız dediğinde de herkes isyan etti. Ama gerçek inanmamakla ortadan kaybolmuyor. Ve şimdi soruyorum, biz bugün hangi mağaradayız? Baudrillard'a göre artık mağaradan çıkmamız mümkün değil. Çünkü mağaranın duvarlarını biz inşa ettik. Platon'un gölgeleri artık telefonlarımızda, televizyon ekranlarımızda. Biz gölgelerle değil, ekranlarla yaşıyoruz.
Baudrillard bunu hipergerçeklik olarak adlandırıyor. Yani sahte olan gerçeğin yerine geçiyor. Bir süre sonra artık bu gerçek mi yoksa sadece daha iyi görünen bir kopya mı diye bile soramayız. Mesela sosyal medya. İnsanlar hep mutlu, hep fit, hep mükemmel yerlerde. Ama gerçek böyle mi? Yoksa simülasyonun içindeki idealize edilmiş sahneler mi? Hadi şunu kabul edelim. Çoğu zaman sosyal medyada gördüğümüz hayat aslında sadece editlenmiş bir kurgu. Ama bu kurguyu o kadar içselleştirdik ki artık kendi hayatlarımızı bile simüle ediyoruz. Gerçek hislerimizden çok nasıl göründüğümüzü düşünüyoruz. Anı yaşamak yerine anı paketleyip sosyal medyada paylaşmayı tercih ediyoruz. Bu noktada bilim ne diyor? Bir zamanlar bilim insanları gerçekliğin ölçülebilir olduğunu düşünüyorlardı. Ama kuantum fiziği tüm bu kesinliği paramparça etti. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi gözlemcinin gerçeği değiştirdiğini gösterdi. Yani biz bir şeyi gözlemlediğimiz anda o şey değişiyor. Öyleyse gerçeklik mutlak bir yapı mı yoksa gözlemleyene göre değişen bir olgu mu? Daha da çarpıcı bir soru var. Eğer evreni matematiksel olarak simüle etmek mümkünse bu evren zaten bir simülasyon olabilir mi? Bazı bilim insanları evrenin aslında bir bilgisayar simülasyonu olabileceğini düşünüyor. Elon Musk eğer yeterince gelişmiş bir medeniyet varsa kesinlikle simülasyonlar yaratacaktır diyor. Peki bizim evrenimiz de onlardan biri mi? Simülasyonun içindeysek bunu nasıl anlayabiliriz? Ve eğer gerçekten bir simülasyondaysak kim simüle ediyor? Ama belki de hakikat büyük değil, küçük olanın içinde gizli. Biz gerçekliği devasa felsefi teorilerde, kuantum fiziğinde, sanal dünyalarda arıyoruz. Ama belki de hakikat en küçük anların içinde gizlidir. Bir sabah kahvesinin kokusunda, dostlarla paylaşılan sessiz bir anda, bir çocuğun kahkahasında. Belki de hayat büyük değişimler beklerken kaçırdığımız küçük anlardan ibarettir. Nikos Kazancakis'in dediği gibi dünya çocuklarla, çiçeklerle ve kuşlarla doluyken aslında her şey yolunda demektir. Ve işte burada Epikuros'un şu sözü devreye giriyor. Ölüm varsa biz yokuz. Biz varsak ölüm yoktur. Öyleyse ölüm değil, yaşam düşünülmeli. Zaman bize ait değil ama anlar bizim elimizde. İnsan geçmişin pişmanlığı ve geleceğin kaygısı arasında sıkışıp kalırken şimdiki anın içinde saklı olan hakikati kaçırıyor.
Hayat uzun ya da kısa değil. Hayat yaşandığı kadar var ve belki de mucizeler beklemek gerekmiyor. Çünkü zaten her an bir mucize. Belki gerçeğin ne olduğunu asla bilemeyeceğiz. Ama şu kesin, gerçeği aramak, özgürlüğü aramak demektir. Büyük anlatılarda kaybolup küçük gerçekleri kaçırmamak için bazen durup nefes almak, fark etmek gerekir. Şimdi düşün. Gerçeklik dediğin şey senin mi? Yoksa sana öğretilen mi? Bu sorunun cevabını kimse senin yerine veremez. Ama unutma, bir kez gerçeği gördüğünde onu asla unutamazsın.